Devam edeceğiz. Şimdi ilk konuğumuz Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş. Cemal Bey hoş geldiniz. Evet e, Cemal Bey, şöyle genel isterseniz öncelikle Amerika gündemi gelen veriyle başlayalım. Özel e, istihdam, özel sektör istihdam verisi beklentilerin haylice altındaydı. Bu önümüzdeki ay beklentilerin revize edilmesine neden oldu ve burada hem on yıllık tahvil faizi hem dolar endeksi aynı zamanda altındaki tekrar yükselimle birlikte nasıl bir değerlendirme içindesiniz?
E, açıkçası şu anda zaten e, bir süredir bu tartışmalar oluyordu. Acaba işte işsizlik azalacak mı, azalmayacak mı? Bizim oradaki ana varsayımız pandemi süreci devam ettiği sürece orada çok aceleci davranmayacağı yönündeydi Fed'in. Yani Amerika'da şu anda bir e, teşvik paketi de görüş, görüşülüyor ve bu süreçte pandeminin başından itibaren de sürekli bunu gördük. E, o nedenle yani tabii ki haftalık veriler <coughs> önem arz ediyor yönü anlamak açısından ama bizim oradaki bazen işte verilere artı eksi tepkiler verebiliyor. Ama genel anlamda biz şunu düşünüyoruz. Pandemi tamamen ortadan kalkmadan hiçbir zaman, yani en azından kısa dönemde diyelim üç altı ay, dokuz aylık dönemlerde Amerika'daki ya da diğer gelişmekte olan ülkelerindeki yöneticilerin ya, ya da merkez bankalarının aceleci olmayacağı kanaatindeyiz. O nedenle şu anda zaten görüyoruz işte işsizlik dataları çok e, iyi gelmiyor. Bu bazen gelecek, bazı haftalar, bazı aylar geldiğini, bazı aylar gelmediğini göreceğiz. Ama genel şeyimiz bizim Türkiye'deki hisse senedi ya da işte piyasa stratejimizi oluştururken o tarafta çok büyük hareketlerin olmayacağı yönünde bir genel kanımız var. Yani genel anlamda orada şu andaki bir altmışlara kadar çıkmıştı A B D on yıllıkları. O zaman acaba soru işaretleri, enflasyon soru işaretleri vardı. Şimdi gerilediğini görüyoruz. Ama genel anlamda bizim için bir süre daha bir dışarı açısından genişlemeci politikaların destekleyici olacağını düşünüyoruz. Ama tabii ki biz bu süreçte global anlamdaki destekleyici politikalara rağmen biraz negatif ayrışmış durumdayız açıkçası. Yani global ortam çok daha iyi görünüyor.
Hı hı, hı hı.
Piyasalar, global endeksler yüksek seviyelerde ama belki önümüzdeki dönemlerde bizim gibi gelişmekte olan ülkelere biraz daha ilgi olacak.
Hı hı.
Bu trend değişebilir iyi yönde. Bunun da yavaş yavaş işaretlerini alıyoruz, çok güçlü olmasa da.
Hı hı. Hı hı. E, peki bu negatif ayrışma haber akışlarıyla, hangi haber akışlarıyla aslında devamlılığını sürdürecek ve e, önümüzdeki süreçte yakalama şansımız var mı? Biraz daha ya da tam tersi e, küresel tarafta bir satış tarafının ağırlık kazanacağını düşünüyor musunuz?
Ee, global tarafta şimdilik öyle bir beklentimiz yok. Ama tabii uzun rekor seviyeleri çok duyulduğu zaman piyasada e, bundan sonra zaman zaman realizasyonlar gelebiliyor. Ama şunu söyleyeyim, biz iki bin on bir iki bin on iki yılından beridir aslında negatif yönde ayrışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, e, global benzerlerimize göre, yani gelişmekte olan ülkelere göre o zamanlar yüzde sekiz kadar iskontomuz vardı sadece. Şimdi ise yüzde altmış kadar bir iskontomuz var. Bu fiyat kazanç çarpanları bazında gelişmekte olan ülkelere. Ee, gelişmiş ülkelere göre olan iskontomuz ise çok çok daha fazla. Burada e, tabii ki e, o süreç içerisinde mesela faizlerin yükselişi dönemi vardı. Hatırlarsınız işte Bernanke'nin konuşmasından itibaren başladı. Ondan sonraki bir altı yedi yıl iki bin on ikiden iki bin on yedi iki bin on sekize kadar aslında rüzgar karşımızdaydı. Orayı anlamıştık ama ondan sonra yeniden biraz gevşemeler başlamıştı, genişleme politikaları. Fakat biz o dönemde de birçok konuda belki işte ülke riskiyle ilgili konulardan biraz daha sarsıldık. Şu anda da rekor seviyelerde, yani T L'nin değer kaybına bakarsanız şu anda sekiz kırk üç düşmüş gibi görünüyor. Fakat altmış bir bugün de açıklandı reel efektif kur endeksi. Bunlar iki bin bir yılındaki kadar düşük, yani tarihi düşük seviyelerde. Yeniden biz e, pozitif yönde ayrışmamız için bu Mart ayındaki yaşadığımız, biliyorsunuz işte Merkez Bankası Başkanı değişimiyle birlikte bir piyasa bir şok yaşadı. Ki Kasım'dan itibaren iyi bir moda girme eğilimindeydi. Ki yerli yabancı yatırımcı nezdinde daha pozitif bir hava vardı. Fakat Mart'tan sonra gerçekten hala kendine gelmiş bir piyasa yok. Negatif ayrışıyor muyuz? Hala ayrışıyoruz ki bayram ve bayramın ön sonrasındaki iki üç güne kadar da bu baskı vardı. Fakat şimdi biraz daha yaz biterken ve önümüzdeki döneme girerken şunu görüyoruz. Bir miktar finansal piyasalarımızda biraz toparlanma var. Ama tabii ki eski rakamlarımıza gelir mi? E, bu ortada. Yani hala olmaz demiyoruz. Şöyle söyleyeyim. Yani biz şu an için on iki aylık bin dokuz yüz endeks hedefimiz var. Şu anda bin dört yüzler civarında endeks, yüzde kırk kadar. Bu, bu riskleri de içeriyor. Ama tarihi durumlara baktığımızda aslında bizim piyasamızın yüzde yüz ellilerden belki daha fazla potansiyeli var. Büyük e, ölçüde e, büyük şirketlerde dahi. O nedenle şu anda ucuzluk tartışılmıyor, ne katalizör olabilir diye tartışıyor. Bu da tabii ki A B ilişkileri, A B D ilişkileri, bunlar hep katalizör olabilir dedik ama beklediğimiz gibi olmadı. Bir de tabii ki güvenin yeniden tesisi, enflasyon aşağı inmeye yeniden başlayabilir Ekim-Kasım aylarında. Eğer yurt dışındaki ilişkilerde de bir güven sağlanma ortamı oluşursa aslında son çeyrekte bir şansımız var. Bu şansı iyi kullanırsak ki Mart ayından sonra gerçekten başka hata yapma şansımız çok fazla yok.
Değil mi?
Piyasalar olarak ki şu anda herkes yine üfleyerek, yoğurdu üfleyerek yiyecektir sütten az yanan yatırımcılar olarak. E, o yüzden bu süreçte biraz böyle seçici alımlar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hisselerde seçici olunmalı kesinlikle. Hisse yatırımı her zaman yapılabilir. T L varlıkları da biz cazip görüyoruz. Çok büyük bir kriz beklediğimiz için, beklemediğimiz için açıkçası. O yüzden e, iyi isimlerle, hisselerle devam etmenin doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki şöyle bu konu üzerinde biraz daha Cemal Bey ben detay alacak olursam, e, maalesef yaşanan üzücü haberlerle bazı sektörlerdeki beklentileri askıya almak durumunda kaldı sektör ama e, dediğiniz gibi e, hem bilanço dönemini desteklemesi e, hem de biraz daha T L tarafındaki iyileşmeyle birlikte e, geride kalmış iskonto değeri de taşıyan sektörlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Hangi sektörler e, kurum olarak sizin radarınızda, özellikle bu kısa vade ve orta vade olarak ayrışmalarda neler dikkat çekiyor?
Tabii şimdi Özlem Hanım, geçen hafta itibariyle e, yavaş yavaş başladık e, sonuçlar açıklanmaya. İşte bu hafta, e, hatta önümüzdeki hafta daha yoğun bir gündem olacak. Yani daha fazla kar açıklamalarını göreceğiz. Genel olarak e, piyasa o kadar çok baskı altında kaldı ki ve şirketlerin faiz artışlarına rağmen sağlıklı olduğunu gördüğümüz için e, genelde reaksiyonlar olumlu yönde oluyor. Bankalar e, keza işte Garanti, Ak, e, Yapı Kredi, bunlar iyi açıkladılar. Yapı Kredi Bankası olumlu yönde hareket etti. Bizim en beğendiğimiz hisseler arasında banka yok ama yine de işte Garanti ve Yapı Kredi gibi bankaları görece ter- tercih ediyoruz. Bizim takip ettiğimiz ve beğendiğimiz sekiz tane ana kağıt var aslında. Yani bu en beğendiğimiz hisseler dediğimiz şirketler. Bir tanesi Tofaş, bu hala devam ediyor zaten yukarı hareketi. Biz epeydir onu beğeniyoruz ve beğenmeye devam ediyoruz. En beğendiğimiz hisseler. Hem sonuçları iyi açıkladı hem de önümüzdeki dönemde proje olasılıkları şirketi yukarıya taşıyabilir. Yani orada bizim beklentilerimiz hala devam ediyor. Yatırımcılar hisselerine sıkı sıkıya sarılmalı diye düşünüyoruz. Son birkaç haftadaki hızlı hareketine rağmen. Keza Şişecam, Şişecam da çok güzel sonuçlar açıkladı ve önü açık. Ve bunlar hepsi bu iki şirkette yüzde altmış civarında yurt dışı ihracat yapan şirketler önemli. Ve iç piyasada marka imajları kuvvetli. Bunların yanına biz e, Arçelik e, ki Arçelik'in e, ikinci çeyrek sonucunu çok çok e, iyi görmeyeceğiz kar olarak ama büyümeleri çok iyi ve geleceğe çok iyi e, olarak görüyoruz. Perakendeleri biz e, baskı altında olmasına rağmen seviyor, sev, e, seviyoruz, beğeniyoruz. Çünkü bu hisseler hem ucuzlar hem de gelecek potansiyelleri var. Migros ve şeyi sayabiliriz, e, BİM'i sayabiliyoruz. Hı hı. Onun dışında Ereğli, M T A ama hem dolara karşı e, güvenli hem de kar büyümesi bekliyoruz. Sonuçlarını iyi bekliyoruz. E, T A V Havalimanları açıkladı. Çok parlak e, bir sonuç olmadı ama orada da pandeminin etkileri azalmasıyla birlikte iyileşme olacağını e, öngörüyoruz orada. O son olarak da Ta, e, Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları da baskı altında kaldı.
Hı hı hı.
Ülke riski algısıyla birlikte genelde baskı altında kalıyor. Fakat sonuçlardan sonra orada da hareket olacağını düşünüyoruz. Toparlayacak olursam Arçelik, BİM, Ereğli Demir Çelik, Migros, Şişecam, T A V, Tofaş ve Türk Telekom ilk etapta bizim iyi bir portföyde olması gereken hisseler olarak listediğimiz.
İnşallah. Hı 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 hı.
Bunların yanında tabii ki Koç Holding, Aygaz, Vestel gibi yine hem ihracat potansiyeli olan hem de her koşulda değer yaratabilecek şirketlerde de potansiyel gördüğümüzü e, açıkçası söyleyebilirim. Bu kar sezonu boyunca da Özlem Hanım biz böyle gelgitler göreceğiz.
Hı hı.
Bazen e, satır aralarında e, iyi ya da kötü tabii ki açıklamalar olacak. Ama şimdilik e, yaz rehaveti de kalkacaktır e, Eylül ayı doğru. Onu da düşünelim. Çok bir elzem, çok negatif bir haber akışı olmazsa bu ivmenin ya da bu toparlanın bir miktar devam etmesini varsaymak hiç de yanlış olmaz diyebiliriz.
E, efendim altınla ilgili peki nasıl bir değerlendirme içindesiniz Cemal Bey? Son aslında bir iki dakikamız kaldı ama bugünkü yükseliş yirmi doların üzerinde ve gelişmelerle birlikte yolu var mıdır sizce daha üzerini görme yolu?
Ya açıkçası şu anda dünyada paralar basıldığı için diyelim merkez bankaları gelişen bu her zaman o altın bir köşede duracaktır. Biz altın ve dövizi e, genel olarak çok bir e, değerleme hesabımız yok. Bir koruma aracı olarak görüyoruz. Biz onun yerine her zaman e, biz T L varlıklarda ve e, gerçekten e, temeli iyi olan hisseleri daha fazla tercih ediyoruz. Ya da şu anda T L faizleri biraz daha cazip görüyoruz. Ama dediğim gibi bizim Türk kültürümüz olarak da bütün dünyada da bir güvence olarak görüldüğü için oradaki şeyler altında çok çok yeni bir panik yaratacak ve yukarıya çekecek çok şey görmüyorum. Ama bu pandemi sürecinde de çok fazla büyük dalgalar olmamasını bekleriz. Yani çok böyle bir hedefimiz yok ama dediğim gibi altın tarafında çok böyle gelgitler olacaktır. Ama her iki yönde de çok radikal bir hareket beklentimiz yok şu anda.
Cemal Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorum ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.